Merhaba arkadaşlar, temel kavramlar 5. bölümde asal sayılar ve bizim için gerçekten çok çok önemli asal sayılar, çünkü birçok öğrencimiz asal sayı ile ilgili soru çözerken mutlu oluyor. Niye? Çünkü görebildiğiniz bir soru tarzıdır bu ve birçok kuralı vardır, birçok soru tarzı vardır bununla ilgili. Burada elimizden geldiği kadar biraz soru tarzlarını aldık. Tabii konu anlatımlarını da içerisinde verdik. Tabii bu yeterli mi? Temel olduğu için arkadaşlar, bu temel matematik olduğu için bu kampta bunlardan bahsedeceğiz. Ama merak etmeyin, size de ödev olarak bunun arkasından gelecek olan ünitedeki 3 tane testi size bırakıyorum. Siz çözeceksiniz. Daha sonra bunların videolarını biz çekeceğiz. Tekrar orada da detaylara giriş yapacağız. Şimdi öncelikle asal sayı diyoruz ya, asal nedir diye hemen bir başlayalım arkadaşlar. Bir keresinde asal sayının tanımını bilmemiz lazım. Ama öncelikle şimdi konumuzun şeyi sendeyiz şimdi. Hatırlarsanız video sonunda bir tane soru sormuştum size. O sorunun cevabı işte birinci soru size sorduğum soruydu. Bundan bahsedeceğim. Ama öncelikle bir asal sayılarda şöyle bir kısa hatırlatma yapalım. Asal sayı. Sevgili arkadaşlar bakın, hiçbir mantığı şeyi yok asal sayının. Hani belli bir kuralı yok. Mantık şudur arkadaşlar. Tam sayı olarak parçalanmayan sayılara asal sayı deriz. Yani tanım olarak nedir? Bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük sayılara asal sayı denir. Şimdi öğrenci diyor ki hocam bu tanımda bir ve kendisinden ya parçalanmayacak bu asal sayı. Mesela birden büyük önemli arkadaşlar. Mesela arkadaşlar 2. 2 sayısı birden büyük ve 2'yi parçalayamazsınız. Kaç kere kaç 2? Sadece bir kere 2. Onun dışında yok. Mesela 3 asal sayı. 4 asal sayı değildir arkadaşlar. Çünkü niye? 2 kere 2 4 yapar. 5 asal sayıdır. 6 asal sayı değildir arkadaşlar. 2 kere 3 6 yapar. 7 asal sayı. Ve birçok öğrenci bunu gördükten sonra tamam hocam diyor, tek sayılar asal sayı. Böyle bir şey yok. Bakın burada çift var. Artı mesela tek sayı 9. 9 da asal değildir. 3 kere 3 nedir? Asal. Yani ana mantık şu arkadaşlar. Mesela bir kaleminiz var. Açılmıyor. Hiçbir şekilde parçalanmıyor. Mesela kapaklı kalemi düşünün, kapağı ayırabiliyorsunuz. Ama ben bunu ayıramam hiçbir şekilde. Kırarım. Kırmak değil arkadaşlar. Bölünmeyecek arkadaşlar. Parçalanmayacak. Bunlara biz asal sayı diyoruz. Buna dikkat edin. Tek bir şeyden oluşacak. Yani bir taş düşünün. Tek bir taş hiçbir şekilde parçalanmayacak. Bu bir asaldır. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi gelelim örneğimize. Soru içerisinde zaten bahsedeceğim yine. Şimdi x artı 3 ile y eksi 2 aralarında asal. İsterseniz şöyle yapalım arkadaşlar. İkinci örnekten başlayalım. Ben buna tekrardan bir geri dönüş yapacağım. Birinci soruya. Şimdi ikinci soruya bakalım. Şimdi x ve y asal sayıdır. X artı y 43 olduğuna göre x çarpı y çarpımı kaçtır? Eyvah.
Hocam ben şimdi deneyeceğim mi? Unutmayın testlerde biz burada 43 verdik ama size bazen 10.000 küsür sayı veriyor. Şimdi düşünüyorum. Asalları bir hatırlayalım arkadaşlar. 2, 3, 4 yok, 5, 6 yok, 7, 8 yok, 9 yok, 10 yok, 11. Bakın ikişer ikişer artıyor diye bir kural yok. Yani belli bir kuralı yok. 2 de artabilir, 4 de artabilir. Bazen bakın burada 1 artmış. Böyle gidiyor. Şimdi benim için önemli olan ne? X ve Y'nin sayı asal sayı. Güzel. Yani bunlardan biri. Şimdi size soruyorum. Bunlardan bana iki tanesini alın. Bir X'e bir de Y'ye alın. Hocam ama toplamı 43 edecek. Yok yok, onu istemiyorum. 43 etmesini istemiyorum. Herhangi bir iki tane sayı alın. Mesela 5'i alayım. X'e 5 diyeyim. Y'ye de 11 diyeyim. 10, 6. Güzel. Şimdi soruyorsunuz hocam neyi ispatlamaya çalışıyorsunuz? Bir tane daha alın. Görmenizi istiyorum arkadaşlar. Ezber yapmayın. Mantık bu kadar basit. Mesela 3 ile 7'yi alayım. 3'ü aldım. 1 de 7'yi aldım. Toplamı 10 yaptı. Mesela 5 ile 2'yi alayım. 2'yi aldım. 5'i aldım. Toplamı 7 yaptı. Görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar. Asal sayıların %99'u iki tanesini toplarsanız %99'u çift olur. Hatta daha fazlası. Sadece bir tanesi tek olur. O da hangisi arkadaşlar? Biz çift tek sayıları öğrendik. X artı Y 43'müş. Nasıl bir sayı? Tek bir sayı. Tek bir şansınız var arkadaşlar. Bunlardan biri 2'dir. Başka hiçbir şansınız yok. Biri çifttir, diğeri tektir. Hocam peki başka çift? Başka çift asal yok. Sadece çift asal olan sadece 2 var. 2 dışında hiçbir çift asal yok. Bunu lütfen notunuzu alın, bir kenara yazın. Çift asal sayı sadece 2'dir. 2 dışında asal sayı yoktur. Ama bunu böyle öğrenmek değil. Bütün kitaplarda yazar. 2 çift asal. Çift asal sayı da bunun soru tarzı nedir? Ben bunu nasıl göreceğim bu soruyu? İşte burada. Ben iki sayıyı toplamışım, tek çıkmış. Niye tek çıkıyor? Biri çift, biri tek. Kaç tane çift asal var? Bir tane 2. O zaman bu kesinlikle 2'dir. O zaman y kaçtır arkadaşlar? Y de toplamı 43 olduğuna göre 41'dir. O halde ne diyeceğim? X çarpı y eşittir 41 çarpı 2'den 82 yapar. Cevabımız C seçeneği. Mantık anlaşıldı mı? Evet anlaşıldı. Burayı bana 143 değil. İsterse milyonlu sayı versin. Ne verirse versin. Sallıyorum. Diyorum ki burası 10.039 olsun. Olsun. O zaman iki sayının toplamı asal 10.039 ise yani tek. O zaman 1 2'dir. Biri de 10.037'dir. Mantık bu kadar basit arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. Şimdi x, y, z asal. Güzel. 5 üzeri x eksi y eşittir z. Olduğuna göre x artı y z toplamı kaçtır? Hani konu anlatımında şöyle bir kural var. İki çift asal sayı bu birinci özellikte. İkinci bir özellikte de şu var. Ardışık asal. Ardışık asal.
2 ve 3'tür. Bu bir nottur arkadaşlar. Evet. Ben bunu böyle öğrenmeyeceğim ki ardışık asal 2 ve 3'tür. Şimdi ardışık sayı denince aklıma ne geliyor? Farkı 1 olan. Yani şunu öğreneceğim. 2 fark 1 ve A ve B asal. Böyle bir soru geldi ya bana. Yani farkların 1 olduğu söylendi ama A ve B'nin asal olduğu söylendi. Tek bir şansım var. Nedir? 1 3'tür. Hatta A 3'tür, B 2'dir. Başka hiçbir şansınız yok. Yani çıkarmanın asal olduğunu biliyorsam ve farkı 1 ise kesinlikle 3 ve 2'dir. Şimdi sorumuza bakalım. Bir özelliğimiz daha var. Onu da yazayım arkadaşlar isterseniz. Bir sayının kuvveti. Asal sayının kuvveti, asal bir sayı var. Bunun kuvvetinin asal olduğunu söylüyorsa size kuvvet sadece birinci kuvvettir arkadaşlar. Yani şu A asal, asal, A'nın n'inci kuvveti de asal. O zaman n kesinlikle 1'dir. Başka şansınız yok. Şimdi soruma dönüyorum. 5 üstü x eksi y eşittir z. Bakın x, y, z ne? Asal. Z'nin asal olduğunu biliyorum. Asal. 5'in kuvveti hangi kuvvet asaldı arkadaşlar? Sadece birinci kuvveti. O zaman 5 üzeri 1'dir. O zaman 5 üzeri 1'in z olduğunu bildiğime göre z'yi buldum. Bakın z'miz kaç? 5. Bunu yazdım. Hemen soruyorum size. X eksi y ne? 1. Asal iki sayının farkı 1 ise ne şansınız vardı? Tek bir şansınız vardı. X'imiz 3, y'miz de 2'dir arkadaşlar. O zaman benden ne istiyor? X artı y artı z'yi istiyor. X'i 3 buldum, y'yi 2 buldum, z'yi de 5 buldum. Bu arkadaşları toplarsak 10 yapar. Mantık bu kadar basit arkadaşlar. Geldik 3. soruya. Aşağıdaki sayılardan hangisi aralarında asaldır? Sevgili arkadaşlar, aralarında asal sadeleşmeyen diyeceksiniz. Sadeleşmeyen. Eğer iki sayı, işte birinci soru bununla ilgili. İki sayı sadeleşmiyorsa bunlar aralarında asaldır. Peki aralarında asalla asallığın ne alakası var biliyor musunuz? Söylüyorum. Hiçbir alakası yok. Nasıl hocam? Asal diyor. Aralarında asal farklı bir konudur. Asal sayılar farklı bir konudur arkadaşlar. Aralarında asal olması için sayıların asal olmasına gerek yok. Sadece sadeleşmemesi gerekiyor. Hemen bakıyorum hangisi aralarında asal değildir diyor. Şimdi 17 ve 21 ortak böleni var mı? Bu 1 kere 17. 17. 21'de 3 kere 7. Hiçbir ortak böleni yok. 1 kere 21. Bu aralarında asaldır. Hemen buna bakıyorum. 15 ve 27. 15 ve 27. Arkadaşlar 15 3'e bölünür. 27 de 3'e bölünür. Bakın 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 9. Bu aralarında asal değildir arkadaşlar. 13 ile 17. 13 ile 17 aralarında asal değil.
Asaldır. Çünkü ortak bir böleni yok. 21 ile 30 her ikisi de 3'e bölünüyor. 3 kere 7, 3 kere 10. Sadeleşiyor. Şöyle verirsem daha kolay anlarsınız. 21, 30. 3'e böl 7. 3'e böl 10. Bu da aralarında asal değildir. Bu da aralarında asal değil. Bu da aralarında asal değil. 12'ye 27. Bu soru şey gibi olmuş. Aşağıdakilerden hangileri desek daha doğru olur. 12 ve 27 arkadaşlar. 12 ve 27. Bakın 3'e böldüm 4. 3'e böldüm 9. Bunlar da sadeleşiyor. Bu da aralarında asal değil. Sadece aralarında asal olan 13 ve 7 ve 17, 17 ile 21 var diyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen gelelim. 5. soru. X, Y ve Z asal sayılardır. Tamam. X çarpı Y eksi X çarpı Z 13. Olduğuna göre X, Y, Z toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın önemli. Niye önemli? Eğer siz denemelerde ya da ÖSYM'nin sorularında bir asal sayı görürseniz hemen çarpma arayın. Yaz oraya not. Yaz. Sonuç bir asal sayı görürseniz hemen çarpma işlemi arayın arkadaşlar. Çünkü niye? 2 çarpımın sonucu asalsa A çarpı B asal. Tamam. Tek bir şansınız var arkadaşlar. Bu asalsa ve AB tam sayı olacak. Veya sorularda asal sayı da verebilir. Bunlardan biri 1'dir. Diğeri de kendisidir arkadaşlar. Kendisi. Yani ben buraya tuttum 13 dedim. 2 çarpımı 13 ise nedir? 1 kere 13'tür. Ya da 13 kere 1'dir. Ya da eksi 1'e eksi 13'tür. Eksi 13'e eksi 1'dir. Sonuçta AB tam sayı olduğu sürece bu sayılar alır. Başka bir sayı alamaz. Şimdi bana x, z'nin asal olduğunu vermiş. Tamam. Bakıyorum burada ortaklar var. X. Ortak parantezini alırsam x, y eksi z eşittir 13. Güzel. Bunu yazdım. Şimdi çarpımı 13 ise bunlardan biri muhakkak 1'dir. Şimdi sevgili arkadaşlar buna 1 dedim. Buna 13 dedim. Olabilir. Evet olabilir. Olmaz olmaz. Niye? X asal sayı. Asallar birden büyük. O yüzden x'imiz kesinlikle 1 olamaz. X'e ne verebilirim arkadaşlar? X 13, Y eksi Z1. Böylelikle x'i yakaladım. Hemen yazdım. Bu dursun cebimde. Neyi buldum ben burada arkadaşlar? Y eksi z'nin 1 olduğunu öğrendim. 13 olamaz. Çünkü x 1 olamaz. Y eksi z'nin 1 olduğunu öğrendim. Y ve z asal sayı. Ya hangi asal sayıların farkı 1'di? Tek bir şansınız var. Nedir? Bu da y'miz 3, z'miz de 2'dir. O halde neyi buldum? Y'mizin 3 olduğunu buldum bu cepte. Bir de z'mizin 2 olduğunu buldum bu cepte. Benden istenen neydi arkadaşlar? X artı y artı z. X 13 buldum. Y'yi 3 buldum. Z'yi de 2 buldum. Toplarsak 18 yapar. D seçeneği unutmuyoruz arkadaşlar.
Ya bunları gördükten sonra çok hızlı bir şekilde çözebilirsiniz zaten. Asal arıyorsunuz, dikkat edin. Hemen bakalım. X eksi 4 ile y eksi 1 sayılar aralarında asal sayılardır. Olduğuna göre x ve y toplamının en küçük değeri nedir diyor. Şimdi aralarında asal diyorsa bunlar sadeleşmeyecek. Kimle kim ona dikkat edin. X eksi 4 ile y eksi 1. Birinci soruyu unutmadım. Döneceğim ona. Bunları öğrenelim, ondan sonra çözeceğim. X eksi 4 6, y eksi 1 de 15. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunlar aralarında asalsa bu iki arkadaş, bunların sadeleşmemesi lazım ama sadeleşiyor. O zaman hemen diyorum ki 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 5. Başka sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor. Tek bir şansınız var x eksi 4 ile y eksi 1'in bu orana eşit olabilmesi için. O da nedir? X eksi 4'ün muhakkak 2, y eksi 1'in de kesinlikle 5 olması lazım. X eksi 4 2 ise x eşittir. Karşıya attım 6'dır. Y eksi 1 5 ise karşıya attım. Y de 6'dır. O zaman x artı y'nin toplamını istiyor. 6 artı 6'dan 12'dir. Şu soru gelebilir bana. Hocam niye 2'ye 5 dediniz? 6'ya 15 alsanız olmaz mı? O zaman arkadaşlar en küçük değerini istiyor ya benden. O yüzden olmaz. Artı 6'ya 15 alırsınız ama x ve y'yi sadeleştirdiğiniz, yani sadeleşmeden aralarında asal olmuyor. Buna şöyle bir kural verirsem çok daha iyi anlarsınız. Mesela a bölü b. Dedim ki 2 bölü 5 olsun. A kaç, B kaç? Tek bir yorumum var. A2, B5 diyemezsiniz arkadaşlar. A 2'nin katı, B de 5'in katıdır. Ama soruyu şöyle sorsaydım. A ve B aralarında asal deseydim ve A bölü B'nin 2 bölü 5 olduğunu verseydim, yapacağınız yorum şuydu arkadaşlar. Ya bunlar aralarında asal, tek bir şansım var. A 2'dir, B 5'tir. O yüzden temel kavramlarda öğrencilerimiz öğrenirken hep şunu söylüyorlar. Diyorlar ki ya hocam oran vermiş, ben direkt 2'ye 5 dedim. Olmaz mı? Cevaplar da çıkıyor. Tesadüfen çıkıyordur. Oran veriyorsa size 2 bölü 5'i A'nın 2 B'nin 5 olduğu değil, A'nın 2'nin katı B'nin 5'in katı olduğunu yorumunu yapabilirsin. Ama aralarında asal diyorsa o zaman yapabilirsin. Tıpkı burada olduğu gibi bunların aralarında asal olduğu söylenmiş bana. Bunları silerim, 2 bölü 5 derim. O zaman bu 2'dir, bu da 5'tir. Hemen geldik diğer bir soruya. A ile B aralarında asaldır. 12A eşittir 15B olduğuna göre A artı B'nin toplamının en küçük değeri. Şimdi A ile B aralarında asaldır. O zaman A ve B'yi bir kendi haline bırakacağım. Burada ne var? 12A eşittir 15B. Bunu vermiş. Şimdi arkadaşlar her tarafı bir B'ye bölelim. Bu arkadaşlar gitti. Buradan A bölü B. Bir de 12'ye bölelim. 12'ye böldüm. Bunlar da gitti. Şimdi A bölü B 15 bölü 12. Şimdi A bölü B 15 bölü 12 aralarında asal olduğunu söylemeseydi derdim ki 15'in katı 12'nin katı. Ya da sadeleştirin, bunların katı olabilir. Ama bana aralarında asal diyorsa A 15'in katı değil. Tek bir şansınız var. Sadeleştir bunu arkadaşım. Sadeleştir. 15'i 3'e böl 5. 12'yi 3'e böl 4. Tek şansım var. Buradan da A 5'in katı değil. A 5'tir ve B de kesinlikle 4'tür. Başka hiçbir şansımız yok. Bunun dışında her sayı verirseniz onlar sadeleşir. O halde A artı B kaçtır diye sorduğumda 5 artı 4'ten cevabımız 9 Bursa seçeneğidir. En küçüklerini istiyor. Zaten en küçüklerini istemese bunu hiç yazmama bile gerek yoktu. Direkt kendisini de isteyebilirdi. Hocam A ile B bunun iki katı 10'a 8 olamaz mı? Cık, olamaz. Çünkü aralarında asal diyor. Hemen bakalım. A ile B aralarında asaldır. Olduğuna göre A artı B'nin en küçük değeri. Şimdi hocam bu 7'ye bu 5'e eşit diyemem. Çünkü aralarında asal olan A artı 7 ile B artı 5 değil. A ile B. O yüzden önce bunları bir içler dışlar çarpımı yaparım. Çarpımı yaparsam 5 tane A artı 7 ile kimi çarpıyorum? 7 tane B artı 5'i çarpıyorum. Çarpalım. 5A artı 35, 7B artı 35. Bakın 35'ler gitti. Ve ben burada neyi gördüm? 5A'nın kime eşit olduğunu gördüm. 7B'ye eşit olduğunu gördüm. Şimdi bana A bölü B oranı lazım ya. Her tarafı B'ye bölüyorum. Ve her tarafı 5'e bölüyorum. Bakın bu arkadaş bunu götürdü. Bu da bunu götürdü. Buradan neyi yakaladım? A'nın B'ye oranı 7 bölü 5. Peki soruyorum size. A ve B'deki 7 bölü 5 sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor. A ile B aralarında asalsa tek bir şansım var. A kesinlikle 7'dir. B de 5'tir. Yani en küçük dememe gerek yok. O zaman A artı B'nin toplamı ne olacak arkadaşlar? 5 artı 7'den 12 olur diyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği. Geldik 9. soruya. A, B, C asal sayılar güzel. A eşittir 11 çarpı B eksi C olduğuna göre A, B, C toplamı kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar A eşittir 11 çarpı B eksi C olduğuna göre. Şimdi ben diyorum ki size A, B asal. 11 ile neyi çarparsam asal olur? Tek bir şansınız var. O da nedir? Burası kesinlikle 1 olmak zorunda. Bakın 1. 2 versem 22, A asal olmaz. O zaman A'yı ben buldum mu? A 11'dir. Hemen kenara yazıyorum. A 11. Bunu cebe aldım. Hemen devam ediyorum. B eksi C 1 olduğunu biliyorum. Hangi asal sayıların farkı 1'di? Tek bir şansımız var. B3, C de 2'dir. O yüzden B'yi 3 buldum. Bunu aldım. C'yi de 2 buldum. Burada aldım. Benden ne istiyor? 3'ünü topla diyor. O zaman A artı B artı C 11 artı 3 14, 2 daha 16 yaptı. Bakalım doğru mu yaptık? Doğru yaptık. Edirne seçeneği. Geldik 10. soruya. A ile B aralarında asal sayıdır. A çarpı B 18 olduğuna göre A artı B'nin toplamının en büyük değeri. Şimdi sevgili arkadaşlar çarpımları 18 olan sayıları sırayla yazacağım. Bu kadar. Şimdi ne diyorum? A ile B'nin çarpımı 18. A'ya bir değer vereceğim, B'ye bir değer vereceğim ama unutmuyorum. A ile B aynı zamanda aralarında asal olacak. Mesela A'ya 1 verdiğimde B 18.
1 ile 18 aralarında asal mı asal? Hemen not alıyorsunuz. 1 ile, çünkü 1 asal değil ya. Birçok öğrencimiz diyor ki hocam 1 asal değil, ne alakası var aralarında asal? Aralarında asalla asallığın da bir alakası yok. 1 ile 1 ile her şey ayrı yazılır. Anlatım bozukluğu yapmayalım. Ahmet Hoca vallahi kızar. Her şey, yazım yanlış, anlatım bozukluğu diyorum. Şimdi yine kızdı Ahmet Hoca. Her şey asaldır. Yani aralarında asaldır. Şöyle yapalım. 1 ile her şey aralarında asal. O yüzden bu aralarında asaldır. Geldim. 2 kere 9. Sadeleşiyor mu? Sadeleşmiyor. Bu da aralarında asaldır. 3 kere 6. Sadeleşiyor mu? Sadeleşiyor. Bunlar olamaz. 4 kere yok. 5 kere yok. O zaman 6 kere 3. Bu da sadeleşmiyor. Bakın geriye döndüm. 9 kere 2. 18 kere 1. Benden ne istiyor? A artı B'nin toplamının en büyük değeri. 1 ile 18'i toplarsam 19 yapar. 2 ile 9'u toplarsam 11 yapar. O zaman büyük olan nedir arkadaşlar? 18, 19 yani Adana seçeneği. Geldik 11. soruya. 15 ile x aralarında asal sayılar olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yani arkadaşlar 15 ile x aralarında asalsa 15 ve x sadeleşmeyecek. Mantık bu. Hemen bakalım. 15 bölü 3. Sadeleşiyor bakın. Her ikisi de 3'e bölünüyor. Hatta yapalım. 3'e böl 5, 3'e böl 1. Bu olmadı. A elendi. 15 bölü 6. Bu da olmaz arkadaşlar. Her ikisi 3'e bölünüyor. Elendi. 15 bölü 10. Her ikisi 5'e bölünüyor. Bakın 5'e böldüğümde 3, 5'e böldüğümde 2. Bu da sadeleşiyor. 15 bölü 16 sadeleşmiyor. 15 bölü 20. Her ikisini 4'e bölebilirim. 3'e 5'e bölebilirim. 5'e böl 3, 5'e böl 4. Ve şurada da şunu unutmayın arkadaşlar. Notunuzu hemen alın. Ardışık sayılar aralarında asaldır. Yani aramanıza gerek yok. 6 ile 7 aralarında asal, 7 ile 8 aralarında asal. Ardışık sayılar her zaman aralarında asaldır. Ve 12. soruya x ile y aralarında asaldır. X çarpı y 45 olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi yazıyorum. X çarpı y 45. Hemen ne dedik? Önce birden başlayalım arkadaşlar. X'e 1 verdim. Bu 45. Aralarında asal. 2 olmaz. 3'e 15. 4 olmaz. 5 olur. 5'e 9. 6 olmaz. 7 olmaz. Hani çarpımları 45 olan 8 olmaz. 9'a 5. Bakın geriye döndüm. O zaman şöyle geleceğim. 15'e 3.
45'e 1. Şimdi bunların aralarında asal sadeleşmeyenler lazım bana. 1 ile 45 sadeleşmiyor. Aralarında asal. 3 ile 5 sadeleşir. 3'e bölünür. 5 ile 9 aralarında asal. 9 ile 5 aralarında asal. 15'e 3 aralarında asal değil. Sadeleşmez. 45'e 1 aralarında asal. Benden ne istiyor? X'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Bakın 1 alabilir x, 5 alabilir, 9 alabilir. Ne alabilir? 45 alabilir. 1, 2, 3, 4 tane farklı değer alabilir. Doğru cevabımız nedir? Ceyhan'dır. Şimdi anlaşılmıştır umarım. Birinci soruya tekrar dönelim. Niye ilk birinci soruyu çözmediğim muhakkak, yani umarım anlaşılmıştır. Çünkü sevgili arkadaşlar aralarında asalları iyi öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi x artı 3 ile y eksi 2 sayıları aralarında asal. Tamam. X artı 3 ile y eksi 2. 3x artı 13 eşittir 2y ise x artı y toplamı kaçtır? Şimdi x artı 3 ile y eksi 2 aralarında asal ama bana verilen bilgide x artı 3 de yok, y eksi 2 de yok. Şimdi diyorum ki ne var benim elimde? 3x artı 13. Bakın burayı dikkatli dinleyin. Tam bu bir sınav sorusu. Yani denemelerde karşınıza gelebilir. Bunu birazcık süsleyip cümleler kullanarak TYT'de gelebilir karşınıza. Biliyorsunuz TYT'de artık problem tarzında sorular geliyor. Şimdi bakalım 3x artı 13 eşittir 2'ye. Şimdi benim elimde 3x var ama x artı 3 lazım. O zaman diyorum ki x artı 3 lazım ama kesinlikle 3x olması lazım. Yani 3 katı 3x olacak ki ben bu ifadeyi kullanabileyim. O zaman ben x artı 3'ü 3 ile çarpıyorum. Bakın 3 tane x artı 3. Ne yaptı burası arkadaşlar? Kenarda açalım. 3x artı 9. Benim elimde 13 var zaten. 9'u kullandım. O zaman geriye ne kaldı? 4 kaldı. Eşittir 2'ye. Şimdi 4'ü karşıya at. Devam ediyorum. 3x artı 3. 4'ü karşıya attım. 2'ye eksi 4. Bir de kim aralarında saldı? Y eksi 2. Bakın görebildiniz mi? Size göz kırpıyor. Ben 2 parantezini al diyor. Hemen devam ediyorum. X artı 3 eşittir 2 parantezinde y eksi 2 oldu. Hem elimde x artı 3 hem de y eksi 2 var. Bunlar aralarında asal. O zaman şunu hemen aralarında asal deyince bölme olarak yapıyoruz ya. Her tarafı şuradan y eksi 2'ye bölelim arkadaşlar. Y eksi 2'ye. Burayı da y eksi 2'ye bölelim. Hatta şöyle yapalım. Şunu maviyle yapalım ki kafa karışmasın. Y eksi 2'ye. Şimdi ben bunu y eksi 2'ye böldüğümde x artı 3 bölü y eksi 2. Karşıda 2 var. Bir de şuradaki 3'ü. Her tarafı tekrar bir 3'e bölüyorum. Hani şu şuraya gelsin. Şuradan şunu götürsün. O zaman karşıda ne oldu? 3 oldu. Bakın x artı 3 bölü y eksi 2 2 bölü 3 oldu. Şimdi 2 bölü 3 aralarında asal sadeleşmiyor. O zaman tek bir şansım var. X artı 3 2'ye, y eksi 3 de 3'e eşit. Hemen yazıyorum. X artı 3 2 olmalı. Buradan x'imiz eksi 1.
Y eksi 2 3 olmalı. Buradan da y'miz 3'ü karşı 2'yi karşı attığımız zaman y'miz de 5 olur. Bana ne lazım arkadaşlar? X artı y'nin toplamı lazım. X'i eksi 1, y'yi de 5 buldum. Topladığımız zaman 4 olur. O zaman 4. Bakın sevgili arkadaşlar. Aralarında asal olan sayıların oranını bulmanız lazım. X artı 3 ile y eksi 2 lazım bana aşağıda. Eğer soruda x ile y deseydi daha kolaydı işim. Ama x artı 3 ile y eksik olduğu için ben bunu nasıl bulacağım? Hemen şunu düşünüyorum. Ya bana x artı 3 lazım. Elimde 3x var. O zaman bu aslında 3 tane x artı 3 lazım demek bana. Yani kullanacağım. Çünkü 3 katı olacak. 2y var. Y eksi 2 var. Buradan da 2 tane y eksi 2. Bunları kullanacağım. Zaten 13'ü de ayarlı vermiştir size. Sorularda da ayarlı gelir. Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle tekrar hızlı bir şekilde 12. soruya gelelim ve kapanışımızı yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.